Python'da pytest Framework ile unit test yazacağız. Unit test demek projemizde bulunan doğru çalıştığından emin olmak istediğimiz küçük küçük bütün parçaları birbirinden bağımsız bir şekilde test etmektir. Örnek olması için bir tane school diye bir class oluşturacağız. Yani okul diye. Bu okula yeni öğrenci eklemek için add, okulda bulunan öğrencileri sayan ve bütün öğrencileri getiren bu fonksiyonlara sahip olacak. Şu anda fonksiyonların içleri bomboş. Bunların her biri için önce unit testlerimizi yazacağız. Testten tabii ki de başarısız olacağız çünkü herhangi bir kod yok. Ardından buraya gelip kodu yazıp testte başarılı olmaya çalışacağız. Şimdi yeni bir terminal oluşturup pytest framework'ünü indirmekle başlayalım. Pip install pytest diyerek kuruyoruz. Kurduktan sonra pytest iki tire ile versiyon deyip pytest'in kurulu olduğunu da görebiliriz. Terminale doğrudan pytest yazdığım zaman projemdeki bütün testleri çalıştırmış oluyoruz. Örneğin şu an bunu böyle çalıştırırsam henüz bir test yazmadığımız için hiçbir test çalışılmadı diyor. O yüzden ilk testimizi yazalım. Şimdi pytest'i çalıştırdığımız zaman pytest şunu yapıyor. Bakıyor benim proje dizinimde test alt tire şeklinde başlayan bir dosya var mı diye ona bakıyor. O yüzden biz bu şekilde bir dosya oluşturmamız lazım. Şimdi school class'ı yani school dosyasıyla ilgili testlerimizi yazacağımız için hani anlamlı olsun diye test alt tire school nokta py diye bir Python dosyası oluşturuyoruz. Ve bu dosyanın içerisinde pytest yine dosya ismindeki gibi şu şekilde test alt tire şeklinde başlayan fonksiyonları tek tek çalıştırıyor. Yani bunlar bir test fonksiyonu olduğunu anlıyor. O yüzden biz test alt tire deyip buraya yazmak istediğimiz test fonksiyonlarını yazacağız. Şimdi ilk olarak bizim school class'ındaki add fonksiyonu için bir test yazalım. Add fonksiyonu ne yapması lazım? Bir tane string bir parametre alıyor. Yani öğrencinin ismini alacak işte. Ve onu eklemesi lazım. O yüzden bu fonksiyonun ismine add student diyebiliriz. Yani test add student'ın anlamı öğrenci eklemeyi test et diye, hani kendimiz de bu isme bakınca bunu anlayabiliyoruz. İlk yapmamız gereken şey school class'ını school'dan şöyle import etmek ve kendimize yeni bir tane school oluşturalım. Ve bu objeden add fonksiyonunu çalıştırıp içerisine öğrenci ismini gireceğim. İşte Hamit diye bir öğrenci ekleyeyim mesela bu okula. Şimdi yeni bir okul oluşturduk ve yeni bir tane öğrenci ekledik. Bunun anlamı bu okulda şu anda bir tane öğrenci var. Yani bizim buradaki count fonksiyonumuz okuldaki bütün öğrencileri sayacak. Henüz yazmadık. Yani ben burada school nokta count dersem şu an bana normalde bir gelmesi lazım. İşte bunu test edelim. Bunun doğru olup olmadığını test ederken örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. If school count bir değilse, yani normalde bir olması lazım ya, raise deyip bir hata fırlatabiliriz. Ama bunu test yazarken böyle yapmak yerine hani bir şeyin doğru olup olmadığından emin olurken bu koşulun Python'da biz assert keyword'ünü kullanıyoruz. Assert şunu yapıyor. Yanına vereceğimiz koşulun örneğin school nokta count bana bir dönmesi lazım ya. Şöyle eşit eşit bir mi diye bir koşul verdiğimiz zaman burası eğer true'ysa assert hiçbir şey yapmıyor. Tamam, zaten true'ymuş diyor. Ama burası false olursa ve şu anki koşulda false olacak çünkü benim count'um direkt sıfır dönüyor. Herhangi bir kod yazmadık henüz. Burası false olduğu zaman direktmen hata fırlatıyor. Assertion error fırlatıyor. Yani tam olarak bizim istediğimiz şey. Bu koşulun doğru olup olmadığından emin olmuş oluyoruz bu sayede.
Doğru değilse, yani burası false dönerse hata fırlatacak ve testten geçmemiş olacak. Şimdi hemen geldik, tekrardan pytest deyip testlerimizi çalıştırdık. Gördüğüm gibi bir tane testim fail oldu, yani başarısız oldu. Yani ben pytest'i çalıştırdığım zaman gitti proje dizinime test alt diye başlayan dosyayı gördü ve bunun içerisinde yine test alt diye başlayan bu fonksiyonu çalıştırdı. Çalıştırdıktan sonra zaten bize söylüyor, diyor ki sıfır bire eşit değil. Çünkü bizim bu fonksiyonumuz şu anda sıfır dönüyor ya. Burası false oldu. Testten geçmedin diyor. Tamam, şimdi başarısız olduğumuza göre artık doğru kodu yazıp tekrar test edebiliriz. Şimdi yeni bir okul oluşturduğumuz zaman bu objeye şöyle students diye bir string listesinde şöyle yeni bir liste oluşturalım ve add çalıştığı zaman bu students listesine append diyerekten gönderilen bu string parametresini direktmen ekleyelim. Ve count çalıştığı zaman bu student listesinin uzunluğunu, yani len deyip bu uzunluğu bulup bunu return edelim. Tamam, şu anda bu fonksiyonlarımız hazır. Tekrardan testimizi çalıştıralım. Geldik, pytest dedik ve gördüğüm gibi bir tane testim passed diyor. Yani başarılı bir şekilde geçti. Bu şekilde ilk unit testimizi yazdık. Öğrenci ekleme işlemini şu anda biz test etmiş olduk. Tamam, şimdi diğer unit testimizi yazalım. Yine bir tane test alt diye bir fonksiyon tanımlıyoruz. Burada şunu test edelim. Şimdi biz yine Hamit diye bir öğrenci ekleyelim. Ve bu öğrenci School class'ındaki get students bütün öğrencileri return edecek. Henüz yazmadık kodunu. Eklediğim bu Hamit bütün öğrencilerin arasında var mı diye bunu test edelim. Yani test add student and check student diyelim. Yani ekle ve kontrol et dedik. Böyle uzun gözükebilir ama ben sonradan bu sadece bu fonksiyonun ismini okuyaraktan neyi test ettiğimi anlayabilirim. Şimdi yine school diye yeni bir school oluşturalım ve bu school'a ben yine Hamit'i ekleyeyim. Şimdi assert deyip neyi kontrol edeceğiz? Değerimiz bu öğrenci school'daki get students'ların içerisinde var mı diye kontrol edeyim. Bu fonksiyon normalde öğrencilerin listesini bana return edecek. Önce testimizi yazdık. Hemen testten başarısız olalım. Tamam, şimdi kodumuzu yazmaya gidelim. Geldik, get student neyi return etmesi lazım? Bizim öğrenci listemizi return edecek. Yani return değeri olarak bir string listesi return edeceğiz ve return deyip self students'ı doğrudan return edelim. Şuraya self'i eklememişiz, onu da ekleyelim. Tamam, şimdi testimizi tekrardan çalıştırdık. Gördüğüm gibi iki tane başarılı, yani bu da artık başarılı olmuş oldu. Bu şekilde projemizdeki bütün işlevleri küçük küçük parçalarla birbirinden bağımsız bir şekilde test ediyoruz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Örneğin öğrenci eklerken şöyle Hamit demek yerine boş bir string gönderelim. Yani öğrencinin ismini girmeden eklemeye çalışalım. İsmini boş girdiğimiz için normalde bu add fonksiyonu içeride hata fırlatması lazım. Yani hatalı bir durumu test edelim. Eğer boş bir string'i eklerse hata dönüp dönmediğini test edelim. Normalde hata dönmesi lazım. Ama şu anda dönmüyor. Önce yine testimizi yazalım. Aynı şekilde test alt deyip add student Without name diye böyle bir test ekleyelim. Yani isim olmadan öğrenci eklemeye çalışıyorum. Yine yeni bir school objesini oluşturduk ve school add deyip boş string gönderiyorum. Şimdi burada bu add fonksiyonunun bana hata fırlatmasını istiyoruz. Yani bunu test ediyoruz ya. Yani bir fonksiyonun içeride hata fırlatmasını nasıl test edeceğiz? Gelip buraya işte try except deyip işte istediğim exception, yani istediğim hatayı fırlatıyor mu diye böyle hani kontrol etmek yerine bunu şöyle yapıyoruz. Pytest modülünü önce import edelim. Import pytest dedik ve burada nerede hata fırlatılacaksa orayı with bloğuna alıp şu şekilde pytest modülünde raises fonksiyonunu kullanaraktan bunun içerisine hangi hata tipinin fırlatılacağını yazıyoruz. Örneğin normalde boş bir string eklenmeye çalışılırsa işte value error hatasını fırlatması lazım bu fonksiyonun. Bunu bu şekilde belirtip şöyle with bloğunun içerisine aldığımız zaman bu with bloğunun içerisinde, yani şu anda bu fonksiyonu çağırdığımız zaman value error hatasını fırlatması lazım şeklinde belirtmiş olduk. Yani value error hatasını fırlatıyorsa bir sıkıntı yok. Zaten fırlatması lazım. Ama fırlatmıyorsa bu test geçmeyecek. Yine önce testten bir başarısız olalım. Evet, zaten açıklamasında da söylüyor. Diyor ki didn't raise value error diyor. Yani value error fırlatmadı diyor bu fonksiyon. Şimdi fonksiyon içerisine gidip burada eklemeden önce bir if koyalım ve işte gönderilen bu parametre boş bir stringse raise deyip value error fırlatalım ve içerisine bir mesaj yazabiliriz. Çok önemli değil. Şöyle student name can't be empty, işte öğrenci ismi boş olamaz şeklinde buraya da işte anlamlı olsun diye mesajımızı da yazdık. Asıl önemli olan value error'ı fırlatmak ve bu kontrolden sonra artık öğrenciyi ekleyebiliriz. Kodumuzu düzelttik. Geldik, hemen tekrardan testimizi çalıştıralım ve artık bu testten de başarılı olduk. Çünkü artık add fonksiyonumuz böyle boş string gönderildiği zaman içerisinde value error fırlatıyor ve ve burada da value error fırlatması lazım dedik zaten buranın içerisine. Tamam, şimdi biz pytest deyince dedik ya buradaki test alt tireden önce dosyaları buluyor, sonra bu fonksiyonları çalıştırıyor diye. Ben mesela sadece buradaki fonksiyonumu çalıştırmak istiyorum. Yani diğerlerini değil, sadece şunu test etmek istiyorsam pytest dedikten sonra terminale önce test dosyamın ismini giriyorum. Yani test alt tire school nokta py şöyle girdik. Ondan sonra iki nokta ve yine iki nokta, yani iki tane iki nokta deyip fonksiyon ismini buraya giriyoruz. Şöyle yapıştırdık. Bunu çalıştırınca istediğim bu spesifik fon- test fonksiyonunu çalıştırmış olduk ve bir tane pass diyor. Yani bir tane başarılı oldu diyor. Ve aynı şekilde spesifik bir dosya, yani bizim burada beş tane test alt tireli dosyam olabilir. Pytest deyince hepsi çalışacak ama ben sadece test alt tire school'u test etmek istiyorum diyelim. Onu da bu şekilde pytest dedikten sonra dosya ismimizi girince sadece bu dosyanın içerisindeki tüm testleri çalıştırıyor. Ya bu şekilde istediğim spesifik bir testi veya testleri test edebiliyorum. Ve ayrıca PyTest'te fixture denilen bir terim var. Çok kullanışlı. Hemen onu da ekleyelim. Tamam, şimdi biz burada dikkat ettiyseniz her seferinde yeni bir school oluşturduk. Niye? E çünkü sıfırdan bir class oluşturuyoruz ve onun üstüne işte işlemlerimizi test ediyoruz doğal olarak. Ama biz burada bunu hani her bir testin başına her seferinde tek tek yapmak yerine PyTest'te fixture dediğimiz bir kullanım var. Bu kod tekrarının önüne geçiyor.
Kullanışlı, hemen gösterelim. Kendimize bir tane fonksiyon tanımlıyoruz ve fonksiyon ismine işte school diyelim. Fonksiyon içerisinde return deyip yeni bir school oluşturursam, yani aslında şuradaki yaptığım satır ve bu fonksiyona decorator olarak PyTest'teki fixture'ı verirsem kendimize bir pytest fixture tanımlamış oluyoruz. Şimdi bu fonksiyonun ismini testlerimizde parametre olarak verdiğimiz zaman bu test çalışmadan önce school fonksiyonunu çalıştırıyor ve return olarak school oluşturuyoruz ya kendimize, bunu bu parametreye atıyor. Yani artık içeride school diye oluşturmak yerine doğrudan bu fonksiyonu kullanabilirim. Yani school nokta add diyebilirim. Çünkü burada zaten kendimize yeni bir school oluşturduk. Yani aslında bu sayede biz herhangi bir testten önce burada istediğimiz herhangi bir işlemleri yapabiliriz. Yani bir kurulum gibi düşünelim kendimiz için. Aynı şekilde diğer testlere de parametre olarak bu fonksiyonu verip her seferinde fonksiyonlarda school oluşturmama gerek yok. Tek bir yerden bunu yönetebiliyoruz. Yani pytest fixture bu işe yarıyor. Herhangi bir testten önce verdiğimiz parametre, yani bu fonksiyonu çalıştırıp return ediyorsak bu değeri alıp bu parametreye koyup işine devam ediyor. Bu sayede kod da daha düzgün gözüküyor. Tekrardan testlerimizi çalıştırdık. Gördüğüm gibi üç tane başarılı, yani yaptığımızla aynı şey. Evet, son olarak mocking dediğimiz bir terim var. Buna bakacağız. Yani Türkçe'de mocklama diyebiliriz. Şimdi bizim school class'ı başka herhangi bir class'ta, yani başka herhangi bir işle herhangi bir bağlantısı yok. Yani direktmen kendi içerisinde işte öğrenci listesine ekleme, sayma falan yapıyor. Peki ya başka bir şey, bir bağımlılığı olsaydı? Örneğin mesela get info diye bir fonksiyonumuz olsun ve bu fonksiyon gerçekten bir database'e gidip database'den bir işte okulun bilgilerini getirse veya tamamen bambaşka bir şey de olabilir. Herhangi bir A P I'ye istek atsa ve oradan o okul bilgisi gelse mesela bir bağımlılığı olmuş oluyor. İşte burada gerçekten veri tabanına gitmek yerine veya A P I'ye gerçekten istek atmak yerine o işlevi sahte olarak biz veri tabanından sana bu sonuç gelmiş gibi işine devam et diyebiliyoruz. Veya işte A P I'ye istek atıyoruz diyelim, orada böyle bayağı bir zaman geçiyor. Gerçekten A P I'ye istek atmak yerine sana sanki bu işin sonucunda bu cevap gelmiş gibi sen çalışmaya devam et diyebiliyoruz. Yani buna mocklama diyoruz. Mocklamış oluyoruz. Hemen örnekle yapıp daha iyi anlayalım. Dedik ya farklı bir şeyle bir bağımlılığı olsun. Başka bir dosyada şöyle database nokta py diye bir dosya olsun örneğin. Burada işte database isminde bir class'ımız olsun. Ve bu class get school info diye bir fonksiyon olsun. Burada gerçekten veri tabanından veri tabanına bağlanıp okulun bilgisini getiriyormuş gibi düşünelim. Ve bizim school class'ımızın get info fonksiyonu bu database class'ından parametre olarak bir tane obje beklesin. Yani şöyle D B diye bir isim verelim parametreye. Tipi database tipinde olacak. O yüzden import edelim onu da. From database'den import database class'ını import ettik. D B diye bir parametre bekliyor. Yani database tipinde bir parametre bekliyor. Ve bu fonksiyon içerisinde return deyip D B'den get school info'yu çalıştırsın. Şimdi bunun hemen testini yazalım. Test school info falan diyebiliriz. Ve parametre olarak buradaki fixture'ümüzü kullanıp yeni bir tane school oluştursun yine. Normalde school deyip getInfo fonksiyonunu içerisinde bir tane database göndermemiz lazım. Yani burada kendimize yeni bir tane database oluşturalım. Bunu da import edelim tabi. Şimdi getInfo'nun içerisine eğer ben direkt bu D B'yi gönderirsem bu fonksiyon içerisinde D B'yi kullanaraktan gerçekten getSchoolInfo'yu çalıştıracağı için burada gerçekten veri tabanına istek atacak. Bu yüzden benim database objemin içerisindeki getSchoolInfo fonksiyonumu mocklamam lazım. Yani bu fonksiyonu gerçekten çalıştırma, sanki benim istediğim değeri dönüyormuş gibi geçici olarak yönetmiş oluyoruz. D B objemin getSchoolInfo fonksiyonunu şöyle eşittir deyip önce import edelim. From unit test paketinden mock modülündeki mock class'ını import ediyoruz. Unit test direkt Python'la beraber gelen bir paket. Ekstra kurulum yapmıyoruz. Bu mock class'ını kullanarak direktmen return value değeri olarak bir değer veriyoruz. Örneğin mesela school info olarak şöyle bir dictionary dönsün ve işte name'i mesela school'un ismi Boğaziçi olsun. Bu fonksiyon artık çağrıldığı zaman bizim buraya mock olarak, yani sahte olarak verdiğimiz bu değeri dönüyormuş gibi yoluna devam edecek. Yani D B'yi buraya gönderdiğimiz zaman getInfo'nun içerisinde getSchoolInfo çalıştığı zaman otomatik olarak bu değeri dönmüş olacak. Ve şimdi artık assert deyip school getInfo'nun name'i Boğaziçi mi diye bir kontrol koyabiliriz. Ve bu şekilde test ettiğim zaman gördüğün gibi testten geçti. Yani biz burada gerçekten veri tabanına gitmek yerine veri tabanı objemiz benim school class'ımın içerisinde, yani getInfo'nun içerisinde doğru bir şekilde kullanılıyor mu bundan emin oluyoruz. Ve ayrıca yazmış olduğumuz bu testler bizim asıl kodumuzu ne kadar kapsıyor? Yani bütün her şeyi test etmiş miyiz? Bunun analizini yaptırabiliyoruz. Bunun için pytest coverage denilen bu pakete ihtiyacımız var. Bunu pip install pytest tire cov diyoruz. Yani coverage anlamına geliyor. Bunu kurduğumuz zaman şimdi ben pytest iki tane tire'den coverage olarak istediğimiz herhangi bir modülü buraya söylememiz gerekiyor. Örneğin school'u kontrol et dersek, buraya direkt school yazarsak gördüğümüz gibi diyor ki senin testlerin school nokta py dosyasındaki yüzde yüzünü kapsıyor diyor. Yani testlerimiz school nokta py dosyamızdaki her şeyi test ediyor. Yüzdeyi de şöyle hesaplıyor. Gördüğün gibi statements diye benim burada on dört diye bir değerim var. Bu on dördün anlamı şu. Bizim bu school dosyamızdaki çalıştırılabilir satırları, yani şuraları sayıyor ve testlerimizin içerisinde bu fonksiyonlar çağrıldığı zaman doğal olarak bu satırlar çalışıyor ya. Bu sayede buradaki eğer bütün satırlar çalışıyorsa yüzde yüz diyor. Örnek olarak mesela son yazdığımız testi şöyle yorum satırına alalım ve tekrar çalıştıralım coverage'ı. Gördüğün gibi yüzde doksan üç, bir tane miss, yani bir tane kaçırmışız. Get info fonksiyonu çalışmadığı için şu anda benim testlerim yüzde doksan üçünü kapsıyor. Bunu bize analiz ediyor. Yani projemiz aşırı aşırı büyüdüğü zaman bu coverage raporları çok faydalı oluyor. Bunun da böyle bir özelliği olduğunu bilelim. Bu şekilde en başlangıçtan unit test nedir, nasıl yazıyoruz ve pytest framework ile beraber işte nasıl çalışıyoruz? Bunları gördük. Artık unit testi öğrendiğimize göre bir A P I için örnek veriyorum. Fast A P I ile yaptığımız bir uygulamaya nasıl unit test yazacağız? Bunun örneklerini yaparız. Bu videoda şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.